Sizin de ifade ettiğiniz gibi siz de ben de Sayın Cumhurbaşkanı da faizleri indirmek istiyor.
Evet.
Ama uygun değilse şartlar, sizin ifade ettiğiniz doğruysa, yine de Merkez Bankası siyaseten gelen, yukarılardan gelen rüzgarlara kendini bırakırsa ve faizi indirirse ne olur?
İşte olan oldu zaten. Şimdi bu daha da devam eder. Bu güvensiz ortam. Zaten Türkiye'de güvensizlik iklimi hakim. Ondan sonra dolar kuru biraz daha yukarı doğru gider. Dolar kurunun yukarı doğru gitmesi enflasyonu besleyici bir şeydir. İşte yeniden elektriğe, enerjiye, tepeden tırnağa her şeye zam demektir bu ülkede. Çünkü biz artık her şeyi ithal eden bir ülke haline geldik. Dolayısıyla yani kur arttığı zaman fiyatlar artacak. E siz şimdi siz faizi enflasyonu düşürmeden faiz düşürüyorsunuz. Güya e, enflasyonu düşürmek için faiz düşürüyorsunuz. Ancak yaptığınız bu politika kuru yukarı çekerek enflasyonu daha da besleyecek sonuçlar doğuracaktır.
E peki Erhan Bey,
Bu daha yüksek enflasyon olarak bize dönecek. Onu demeye çalışıyorum.
yani hayat pahalılaşacak mı yine?
Pahalılaşacak tabii ki bu durumda.
Peki bir şey soracağım. Ya Merkez Bankası Başkanı ve bütün o heyet, Para Piyasaları Kurulu, değil mi? Para Piyasaları Kurulu. Bunu bilmezler mi sizin bu söylediğinizi?
Bilseler de kendilerinden önceki merkez bankalarının başına geldiğini gördüler ve şimdi makamını korumak için çok net bir şekilde, bakın ben bürokratla uğraşmam normal şartlarda. Ama şu andaki Sayın Merkez Bankası Başkanı net bir şekilde pozisyonunu korumak için siyasi talimat aldı ve faizi indirdi. O kadar da güvenmeyin. Bunda, bu para politikası kurulunda bir kısım üyeler var. Bundan önceki para politikası kurulu Türkiye'de hem faizi düşürdü hem faizi çıkarttı. Yani hiçbir ekonomik gerekçe olmadan. Dolayısıyla talimat neyse ona göre hareket eden bir bürokrasi oluştu Türkiye'de.
O zaman ben şöyle mi anlıyorum? Bir tekrar edeyim. Herkes faizin düşmesini ister. Biz de istiyoruz.
Elbette.
Ama siyasi yönlendirme var ise ve siyasi yönlendirmeyle ekonomik gerekçeleri oluşmadan biz faizi indirirsek hayat daha da pahalı hale gelir, öyle mi?
Hayat daha da pahalı hale gelir, daha yüksek faiz olarak, daha yüksek dolar kuru olarak bize döner bu. Ve ekonomi olumsuz etkiler.
O zaman elektrik, doğalgaz zamlanacak.
Zamlanacak, zamlanacak.
Peki. Çok enteresan bir dönem. Şimdi bunu bu arada bir sormak istiyorum size. Çünkü sizlerin, Meral Akşener de bunun altını çok çiziyor. Adalet Bakanı Gül, herkesin Anayasa Mahkemesi kararlarına uyması hukukun emredici hükmüdür. Dün Anayasa Mahkemesi Başkanı Zühtü Arslan da buna benzer açıklamalarda bulundu. Hukukun üstünlüğü, hakim teminatı gibi evrensel değerlerden bahsetti ve Anayasa Mahkemesi'nin verdiği kararların herkesi bağlayıcılığından. Bu ekonomiyle bağlantılı mı?
Çok bağlantılı.
Nasıl?
Yani hukukun üstünlüğü hakim olmadığı, hukuk güvencesinin olmadığı, mülkiyet hukukunun olmadığı bir yerde, açık bir ekonomide siz kalkınmadan, ekonomiden bahsedemezsiniz. Zaten temel güvensizlik nedenlerinden bir tanesi o. Şimdi bu ikaz yapılmak niye yapılıyor? Çünkü daha biz çok yakınlarda gördük. Alt mahkeme, Anayasa Mahkemesi'nin kararını dinlemedi bu ülkede. Kim bu hale getirdi? Bugünkü mevcut yönetim. Şimdi dolayısıyla bu ikazlar yapılmak durumunda kalıyor. Yani bu yani aleni bir şey, olması gereken bir şey. Böyle bir şeyin bu bir ülkede konuşulması lazım. Elbette ki Anayasa Mahkemesi'nin herkes için bağlayıcı olması lazım. Ama bunun bağlayıcı olmadığı görüldü. İşte zaten yani belki bunu konuşmak lazım. Yani bugün Türkiye'nin temel sorunu, ekonomideki temel sorunu da kötü yönetim.
Bizim potansiyelimiz güçlü İsmail Bey. Yani bu ülkeyi biz çok daha iyi seviyede taşıyabiliriz.
Bir şey soracağım efendim.
Ama hukukun olmadığı, işte insan haklarına ilişkin güvencenin olmadığı, hürriyetin kısıtlandığı ortamlarda ekonomi de gelişmiyor.
Erhan Bey, kötü yönetim diyorsunuz ya, hani ben sohbetten soru çıkarmayı çok seviyorum, böyle spontan.
Tabii.
Tabii ki bir çerçevem olur ama kötü yönetim ne demek? Ya biz nasıl kötü yönetiliyoruz?
Kötü yönetimle e, liyakata önem vermezseniz bir ülkede, atamalarınızda, efendim ülkede şey e, daha hoşgörü ortamını hakim kılmayıp sürekli böyle kutuplaştırıcı bir dil kullanırsanız, hukuku hakim kılmazsanız, yani efendim işte e, bürokrasi e, doğru bildiğini yöneticiye söyleyecek bir şey e, güveni kendisinde hissedemezse, ondan sonra hoşunuza gitmeyen bir iş olduğunda e, bürokratı görevden alırsınız, siyasetçiyi görevden alırsanız, başbakanı görevden alırsanız bir ülkede bunun adı kötü yönetimdir.
Hmm.
Bakın bu rakamlara yansıyor, biliyor musunuz? Çok teknik olduğu için girmeyeceğim. Ama Cumhurbaşkanlığı lütfen e, ilgilileri baksın. Cumhurbaşkanlığı yıllık programları vardır. Bir de katılım öncesi ekonomik program vardır. Özellikle katılım öncesi ekonomik programda kötü yönetimi ifade eden şey toplam faktör verimliliği diye bir orandır. Örnek olsun diye söylüyorum. iki bin iki iki bin yedi yılında Türkiye toplam faktör verimliliğinden yıllık büyümesi iki virgül yedi geldi. Yani siz başka faktörlerle yüzde üç büyüdüyseniz iki virgül yedi de oradan geldi. yüzde beş virgül yedi büyüdü Türkiye'nin büyümesi. Bunu işte yönetimle açıklıyoruz. Ama iki bin on sonrası özellikle verimlilik kaynaklı büyümemiz bizim sıfıra yakın. Hatta kimi yıllarda eksi olmuş durumda. Yani yönetimle, kötü yönetim veya iyi yönetimle veya kötü yönetimle ekonomi arasındaki, büyüme arasındaki ilişkiyi böyle açıklıyoruz.
Sizin bu anlattığınızı ben halk diliyle tabir edeyim.
Bu, evet.
Kendi an, anladıysam doğru eğer. Yani kötü yönetim dediğiniz şey liyakate uygun. Yani işi en iyi yapacak kişilerin atanmasından ziyade torpilli, o dayısı olanın falan atandığı, değil mi?
Evet.
Böyle bir kötü yönetimin sonucunda kaliteli büyüme olmuyor.
Olmuyor.
Üretkenlik mi azalıyor?
Üretkenlik azalıyor. Üretkenlik azalıyor. Sadece işte sadece liyakat da değil, işte hukuk.
Verimlilik azalıyor.
Yani mahkemelere güvenemezsek, bizim aramızda herhangi şey, vatandaşla devlet arasında veya vatandaşla vatandaş arasında herhangi bir problem çıktığında ne olursa olsun, hani Berlin'de mahkemeler var demiş ya krala karşı. Şimdi bu güvenceyi vatandaş kendisinde hissetmezse işte bu da bir kötü yönetim.